Evet arkadaşlar, ikinci dönem birinci yazılı sınav dönemi başladı. altıncı sınıf matematik dersimizin ilk yazılı örneğine geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün bir konuğum var. Ee, kendisi çözecek soruları, ben soruları okuyorum. Kendi çözümü anlatacak. Beraber yapacağız yani soruları. Hemen ilk sorumuza geçiyoruz. Bu sorumuz arkadaşlar, kazanımımız ondalık ifadelerle dört işlem yapmayı gerektiren problemleri çözer şeklinde, yani ondalıklı sayılarla işlemler yapacağız. Hale kendisi ve Alara için kırtasiyeden on adet kalem, dört adet silgi ve iki adet defter alacaktır. Ödemeyi Hale yapacaktır ve daha sonra bu ürünleri yarı yarıya paylaşacaklardır. Ve Alara aldığı ürünlerin ücretini Hale'ye verecektir. Buna göre Alara Hale'ye kaç Türk lirası verecektir? Evet arkadaşlar, bu sorumuzda öncelikle toplam tutarları bulup Alara ve Hale arasında bölebiliriz veya öncelikle adetleri bölüp o şekilde çarpabiliriz. İki şekilde de ilerleyebiliriz. İstiyorsanız toplamı bulup ikiye bölelim. Bu şekilde ilerleyelim.
Şimdi öncelikle toplam tutarı bulup ikiye böleceğiz. Bütün alışverişin toplam tutarını bulacağız yani önce. Şimdi kalemin bir tanesi on iki virgül kırk beş liraymış. Şöyle lira işareti yapalım. Ve on tane alınmış. Dolayısıyla buradan yüz yirmi dört virgül beş bulunur. Bu sadece kalem. Şimdi silgiye geçiyoruz. Silginin bir adedi altı buçukmuş. Yani altı virgül beş Türk lirası. Bundan da dört tane almışlar. beş kere dört yirmi. Elde var iki. altı kere dört yirmi dört. iki de burada var. yirmi altı. Şimdi virgülümüzü de ekliyoruz.
Bir virgül olduğu için sadece bir tane ekleyeceğiz. Sıfır gitti hocam. yirmi altı kaldı.
Evet.
Devam.
Daha sonra deftere geçiyoruz. Bir adedi ne kadarmış? yirmi beş virgül seksen beş.
Virgül seksen beş.
Bundan da kaç tane almışlar? iki tane almışlar. Şimdi e, direkt çarpma yapalım. beş kere iki on, elde var bir. sekiz kere iki on altı, elde var bir, yine yedi. sekiz kere iki on altı. Bir de burada var on yedi. yedisini yazıyorum. Yine elde var bir. beş kere iki on. Bir de burada vardı on bir. Birini yazıyorum. Yine elde var bir.
Yine bir var.
iki kere iki dört. Elde var yine bir.
beş.
beş. Şimdi bu sefer ne yapıyorum?
Hocam burada iki virgül var.
Evet. O yüzden iki tane kaydırdım.
İki tane virgül atacağız. elli bir virgül yetmiş oldu.
Şimdi toplam tutarı bulacağım.
Alt alta toplayalım.
yirmi altı.
Şimdi sıfırını da yazayım ama sıfırın bir anlamı yok aslında.
Evet. elli bir virgül yetmiş.
yetmiş. Evet. Buralar sıfır. Çünkü aslında burada
Hocam onları da yazalım. Sonları sıfırları var. Aslında görünmeyen.
evet görünmeyen sıfırlar var.
Evet, gerek de yok ama.
Sıfırları yazdım. üç tane sıfırın toplamı sıfır. beş, sıfır, yedi, on iki. Yine elde var ne? bir. altı, dört, on. Bir daha on bir. Bir de burada var on iki. on ikinin ikisini yazdım. Elde var bir. iki, iki daha dört. beş daha dokuz. Bir de burada var on. Sıfırını yazdım. Yine elde var bir. bir. Bir de burada bir var. Ne oldu?
İki.
iki. Kaç tane sıfır kaydıracağım?
Virgülümüzü atalım. İkinci
Burada gördüğümüz gibi hep iki.
ikinci
Dolayısıyla burada da iki tane kaydıracağım. bir, iki. Şimdi toplam tutar ne oldu? iki yüz iki virgül yirmi Türk lirası.
İkiye bölüyoruz hocam, iki kişi.
Şimdi bunu şöyle virgül yapalım. Bölü iki yaparsak nedir? Aslında çok net rakamlar aslında.
yüz bir virgül on.
yüz bir virgül on.
Evet.
Tabii ne var? Türk lirası.
Lirası işaretimizi koyalım. Cevabımız yüz virgül on hocam. Evet, ikinci sorumuzdaki kazanımımız da şu arkadaşlar: bir bütünün iki parçaya ayrıldığı durumlarda iki parçanın birbirine veya her bir parçanın bütüne oranını belirler. Problem durumlarında oranlardan biri verildiğinde diğerini bulur. Yani oran sorusu arkadaşlar, parçaların oranlarını veriyor. Bütünü buluyoruz ya da bütünün oranını verip parçaları buluyoruz. Sorumuz da şu şekilde. Ramal'ın bir miktar sarı ve kırmızı bilyesi vardır. Ramal'ın sarı bilyelerinin sayısının kırmızı bilyelerinin sayısına oranı beş bölü üçtür. Ramal'ın kırmızı bilyelerinin tüm bilyelerinin oranı kaçtır? Ve Ramal'ın sarı bilyelerinin tüm bilyelerinin oranı kaçtır? İki tane minik sorumuz var.
Şimdi e, Ramal'ın kırmızı bilyelerinin sayısı ve sarı bilyelerin sayısının birbirlerine oranı, daha doğrusu sarı bilyelerin sayısının kırmızı bilyelerin sayısının oranı beş bölü üç. Şimdi ben e, oran biliyorum, sayı bilmediğim için. E, diyelim ki sarıya
Sarıya S, kırmızıya S diyoruz. Evet.
e, kafa karışıklığı olmasın diye ikisini de K cinsinden vereceğim. Sarıya beş, beş K diyelim.
Bölü.
Şöyle bölü işareti. Kırmızı kaçmış? O da üç K'ymış değil mi?
Evet. Yani beş bölü üç oluyor.
Bunları biz oran olarak biliyoruz. Sayı bilmiyoruz. Şimdi totalle baktığımız zaman sarıdan beş K, kırmızıdan üç K varsa toplam bilyelerinin sayısı ne olur? Sarı artı kırmızı bilyelerden
beş K artı üç K'dan sekiz K toplam hocam.
beş K artı üç K'da.
Evet.
Evet, sekiz K bir tüm bilyelerin sayısı. Şimdi bana ne diyor? Kırmızı bilyelerin tüm bilyelerine oranı.
Evet.
Kırmızıya biz ne demiştik?
üç K.
Şöyle yapalım. üç K. Tüm bilyelere kaç çıkmıştı?
sekiz K.
sekiz K. Dolayısıyla üç bölü sekiz olur cevabımız.
üç bölü sekiz hocam.
Şimdi aynı şekilde sarı bilyelere ne demiştik biz?
beş K demiştik.
beş K bölü ne diyor? Tüm bilyelerine. Tüm bilyelerini bulmuştuk.
sekiz K.
sekiz K. Yine K'lar birbirini götürürse direkt cevabımız beş bölü sekiz.
beş bölü sekiz. Hocam burada şunu da belirtmek istiyorum ben. Burada iki tane oran olduğu için ve tüm bilyelerine oranı sorulduğu için bunların toplamı biri verir. Yani üç bölü sekiz artı beş bölü sekiz toplam tüm bilyeleri yani biri verir. sekiz bölü sekizi verir. Ekstra bilgi olarak. Son sorumuza geçiyoruz. Şimdi cebirsel ifadenin değerini değişkenin alacağı farklı doğal sayı değerler için hesaplama. Sorumuzda bir dikdörtgen verilmiş ve altı ve dört değerleri için x'in dikdörtgenin alanını soruyor.
Şimdi sorumuza öncelikle x eşittir altı için başlıyorum. Şimdi uzun kenar için x eşittir altı, yani x yerine altı yazarsam üç, altı artı bir, yani üç çarpı yediden yirmi bir.
yirmi bir.
Kısa kenara geliyorum. Nedir? yirmi dört eksi üç çarpı altı bölü şöyle yapalım iki.
iki.
Ne oldu? yirmi dört eksi on sekiz bölü iki.
Eksi on sekiz.
Yukarısı kaç?
altı hocam.
Burası altı. altı bölü iki kaç yapar?
üç.
üç. Tamam, burası üç, burası yirmi bir değil mi? Şimdi uzun kenar ve kısa kenarı buldum. Şimdi alan hesabı yapacağım. Nasıl yaparım?
Çarpıyoruz hocam kenarları.
Evet. Uzun kenar çarpı kısa kenar olacak.
altmış üç.
Bu işlemi de nasıl yapıyorum? üç kere bir, üç. üç kere iki, altı. Cevap kaç oldu?
altmış üç.
altmış üç. Şimdi e, x eşittir dört için çözüm yapalım. Yine uzun kenarımızı hesaplayalım. üç, dört artı bir. Yani üç çarpı kaç oldu?
beş.
beş. Kaç çıkar?
on beş.
on beş. Şimdi uzun kenarımızı on beş olarak bulduk. Şimdi kısa kenarı hesaplayalım. yirmi dört eksi üç çarpı dört bölü iki.
Kaç yapar? yirmi dört eksi on iki bölü ikiden on iki bölü ikiden altı.
on iki bölü iki. on iki bölü ikiden altı.
Yine alan hesabı nasıldı?
Çarpıyoruz kenarları hocam. on beş çarpı
Kısa kenar çarpı uzun kenar on beş çarpı altı. on beş çarpı altıyı nasıl yapıyorum? altı kere beş
otuz, sıfır var. Elde var üç, dokuz, doksan yani.
elde var üç. altı kere bir altı. üç daha doksan.
Cevabımız doksan.
doksan.
Evet arkadaşlar, ortak sınavda bize verilen sorulara paralel bir şekilde sınavımızı hazırladık. Daha sonra ilerleyen günlerde yine farklı sınavlar da hazırlayacağız sizler için. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Hepinize iyi günler dilerim.